Mahmut dur şurada. Adamlara da söyle devam etsinler. Bu işi ben yapmadığıma göre kim yaptı? Kim yaptı?
Miran! Miran yardım et! Miran! Miran yardım et!
Nerede? Şuradan mı? Ne bileyim, bu tarafta işte, koş!
Bunu bana mı veriyorsun?
Yok. Sana emanet ediyorum. Bunu sana, seni de Allah'a.
Beni bir daha görmeden ölmeyeceksin yani.
Onun içindeki çok değerli. Ona iyi bak, tamam mı?
Aa! Reyyan!
Mahmut! Ne kadar adamın varsa topla. Herkes işini gücünü bıraksın, Reyyan'ı arasın. Yeri göğü delin. Önce onu kaçıranı, sonra Reyyan'ı bulup getirin bana.
Emredersin hanımım.
Demek üstüme atacak başka günah bulamadınız Şadoğulları. Göreceğiz. Bu işi yapan kimmiş? Kaçıran kimmiş? Göreceğiz de, göstereceğiz de.
Kameralar. Koçum bu kameranın kayıtlarına nereden bakılıyor? Tamam. Haydi göster.
Hamza bekle. Sen tuvaletlerin o tarafa bak. Kardeş, bir baksana. Buraya uzun kıvırcık siyah saçlı bir kız geldi mi?
Yok abi, görmedim.
Yanında üç adam varmış, buraya gelmişler.
Görmedim.
Neredesin Reyyan, neredesin? Kim yapar bunu sana?
Beni bırak! Miran yardım et! Miran! Miran!
Reyyan! Reyyan! Neredesin? Neredesin?
Ne oluyor ya? Allah sapık mıdır nedir?
Reyyan!
Allah aşkına bırakın gideyim. Ne olur bırakın gideyim. Aileme gitmem lazım benim. Ne olur. Ne olur aileme gideceğim.
Koçum bir daha başa alsana, bir daha bakalım. Belki gözümüzden bir şey kaçmıştır. Allah aşkına bir daha al şunu.
Abi gördüğün gibi işte. Al buyur bak istersen ama.
Buraya basıyoruz ha.
Evet abi.
Ya Allah'ım ya.
Kardeşim emin misin?
Yok vallahi.
Yok. Hiçbir şey yok. Bir iz bir gören olmaz mı ya? Kafayı yiyeceğim, yok.
Yok. İçeride de yok. Sahip çıkamadın Reyyan'a. Koruyamadın onu. Oğlum bak canım burnunu seni var ya.
Lan! Lan yeter! Ayrıl! Ayrılın be! Ayrıl yeter be! Yeter be! Ayağıma taç oldunuz yeter!
Amca bak burada boşuna oyalanıyorsun. Kesin bunun babaannesi yapmıştır. Gidelim kendimiz arayalım. Jandarmaya gidelim. Amca.
Duymadın mı şoförü? Buraya getirmişler Reyyan'ı. Ben onu bulmadan hiçbir yere ayrılamam buradan Azat.
Amca, Reyyan'ın başına ne geldiyse bu adam yüzünden geldi. Benimle gelmeyecek misin? Onunla mı arayacaksın Reyyan'ı?
Ne oldu? Buluruz diye mi korktun? Sen yaptın değil mi lan? He? Ama izleri örtemedin. Söyle! Reyyan'ın yerini söyle! Gebertirim lan seni!
Ne oldu? Ha ne oldu? O karım benim diyordun. Benden başka kimse yaklaşamaz diyordun. Nerede Reyyan ha? Nerede Reyyan?
Sesini kes! Konuşma!
Senden önce bulacağım onu. Bir daha da ona zarar vermene izin vermeyeceğim.
Yeter ulan! Bırak ayrılın ulan! Ayrıl yeter be! Yeter! Şu halinize bir bakın be! Benim kızım kayıp! Kızım kayıp benim! Nerede kiminle ne halde bilmiyoruz. Şu yaptığınıza bir bakın! Birlik olup arayacağınıza yaptığınıza bir bakın! Yeter be!
Gidip bulacağım Reyyan'ı. Sen de göreceksin amca.
Sen var ya, Şadoğlu'nun da ayağına en büyük taşsın. Reyyan'ın canına da en büyük engelsin.
Dur artık be! Dur artık! Dur! Azat yapmadı bunu, sen de biliyorsun. Suçlu ya babaannen ya da senin canına kasteden bir düşmanın. Ama ben sana dedim zamanında. Dedim, insanların yüreğine saldığın öfke bak nasıl dokunuyor benim kızıma. Gördün mü? Nasıl dokunuyor? Bulacağız Reyyan'ı. Bulacağız. Bunu onu yapanları da bulacağız. Kızıma hiçbir şey olmadan bulacağız onu. Anladın?
Aradığınız gibi bir kız gördüm. Bir saat oldu olmadı. Yanında yukarı dere köyünde adamlar vardı. Kızın hali perişandı. İyi misin diyecektim ama kızın kolundan tutup canını yaktılar.
Yukarı dere dedi ya. Haydi durmayalım haydi.
Usta! Sen al bunları. Tamam, arabanı getirirler sana.
Sen bilmezsin buraları. Ben kullanacağım. Geç yana.
Ben kullanacağım Hazar Bey.
Ya sana yol tarif etmekle zaman kaybedemem. Geç işte yana ya. Geç yana.
Reyyan için Miran. Reyyan için. Reyyan için.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.